Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte eş, zıt anlam, eş sesli sözcükler konusunu öğreneceğiz. Mükemmel bir şekilde Tonguç'la birlikte, sizlerle birlikte üçüncü sınıf Eylül programımız devam ediyor. Okullarımız açıldı, ders zili çaldı. Hatta neredeyse üçüncü haftaya geldik. Okul nasıl gidiyor Tonguç evladım benim?
Çok iyi gidiyor öğretmenim, teşekkürler.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Mükemmel bir şekilde sınıflarımıza gidiyoruz. Öğretmenlerimizi dinliyoruz. Bizler de Tonguç Akademi üçüncü sınıf kanalı olarak sizlere dersleri tıkır tıkır anlatıyoruz. Bugün eş, zıt anlam ve eş sesli sözcükleri konusunu işleyeceğiz. Ardından da sıfırdan üçe kitabımızdan ve Zoru Bankamızdan sizlere çok güzel ödevler vereceğiz. Bunları Tonguç mağazadan alabileceğinizi biliyorsunuz. Şimdi isterseniz hemen gelin dersimize başlayalım arkadaşlar. Bugünkü dersimizde acaba neler var merak ediyor musun Tonguç'um?
Evet, merak ediyorum.
Çok güzel, ben de merak ediyorum. Hemen pencereyi açıyoruz şöyle, hop hop bakalım. Eş zıt anlam sözcükleri öğreneceğiz. Mesela eş anlamlı sözcükler ne olabilir? Öğrenci sözcüğünün eş anlamlısı talebeydi. İşte e, beyaz sözcüğün eş anlamlısı nedir Tonguç evladım benim?
Ak öğretmenim.
Harikasın. Beyazın eş anlamlısı ak. Yani yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcükler. Zıt anlamlı sözcüklerde mesela ben şimdi kapamak yaptım. Kapamak sözcüğünün e, zıt anlamlısı nedir Tonguç'um?
Açmak öğretmenim.
Çok güzel söyledin. Açmak, kapamak. Açmak, kapamak. Bunlar da birbiriyle zıt oluyordu. Eş sesli sözcüklere de bakacağız. Mesela diyelim ki yüz sözcüğü. Hem yüz sayısı olabiliyor. Yani elli elli yüz ediyor biliyorsun. Hem de yüz ne olabiliyor?
Bizim yüzümüz oluyor.
Harika söylediniz. Simamız, yüzümüz olabiliyor. Kulak, burun, boğaz, daha doğrusu boğaz değil de kulak, burun, gözümüzün olduğu o güzel kısım olabiliyor. Dolayısıyla eş sesli sözcükleri de öğreneceğiz. Pencerelerimizi kapattık ama şimdi dersimize başlıyoruz. Öncelikle eş anlamlı kelimelerle başlayalım. Yazılışları farklı ancak anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler diyoruz. Yazıyorum buraya. Eş anlamlı sözcükler denir. Mesela şöyle dikkatli bir şekilde bakalım. Ee, vatan sözcüğü aynı zamanda yurttur. Ak sözcüğü aynı zamanda beyaz diyebiliriz. Öğretmen sözcüğü ne olabilir sence Tonguç evladım benim?
Muallimdir.
Muallimdir. Çok güzel söyledin. Öğrenci sözcüğü talebe. Okul sözcüğü ne olabilir?
Ee, unuttum öğretmenim.
Unuttum diyorsun, ben söyleyeyim. Okul sözcüğü mekteptir. Okul mektep, öğretmen muallim, vatan yurt, ak beyaz, öğrenci talebe hep yazılışları ve okunuşları da farklıdır. Bak e, ak sözcüğünün okunuşu da farklı, e, beyaz sözcüğün okunuşu da farklı. Evet, şimdi gel seninle beraber pratik yapalım. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını bularak eşleştirelim demiş. Şimdi sözcük sözcüğünün, bak ne kadar zor bir soru oldu değil mi Tonguç'um? Sözcük sözcüğünün eş anlamlısı nedir?
Kelimedir öğretmenim.
Harikasın. Kelime. Hemen doğru e, butona bastım. Sözcük ve kelime o zaman şöyle eşleştiriyorum. Bak şöyle alıyorum sözcüğü. Hop buraya kelimeye getiriyorum. Tamam. Şimdi akı zaten söylemiştik. O yüzden akı sormuyorum. Hemen şöyle hop çıkıyor hop şöyle tık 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 ak ve beyaz yaptım.
Geldik hediyeye. Hediye sözcüğünün eş anlamlısı nedir Tonguç evladım benim?
Armağandır öğretmenim.
Mükemmelsin. Hediye ve armağan, hemen şöyle pıt pıt onları da şöyle güzelce eşleştiriyorum. Hemen başka renk kalemler almak istiyorum. Devam edelim şöyle. Moru alalım, kahverengi alalım. Başka renkleri de aldım. Tamam. Sonbahar sözcüğünün eş anlamlısı nedir Tonguç evladım benim?
Güz öğretmenim.
Güz. Tebrik ediyorum. Hemen şöyle alalım. Şöyle bunlardan alalım. Şuradan şöyle alıyorum. Hop. Çikilop buraya getirdim. Tamam. Güz de yaptık. Öykü sözcüğüne geldik. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da bizlerle beraber yapmayı unutmasınlar. Öykü sözcüğünün eş anlamlısını biliyor musun Tonguç'um?
Hikaye öğretmenim. Zaten iki tane kaldı.
Zaten iki tane kaldı diyorsun, haklısın. Öyküyü de alıyorum şöyle hop, hikaye yapıyoruz. Zaten e, okul ve mektebi biliyordun. Okul ve mektebi de kahverengiyle şöyle gösterelim. Çok güzel. Şimdi o zaman bu konu gördüğün gibi son derece basit. Hemen geldik sorumuza. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin eş anlamı vardır diyor. Bak az önce öğrendiğimiz kelimelerden bir tanesi. Şimdi okul sözcüğünün eş anlamı neydi Tonguç'um?
Mektep.
Harikasın, hemen mektebi yazdım karşısına. O zaman bunun var. Cevabımız A seçeneği. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Tencerenin ya da mor sözcüğünün eş anlamı yok. O yüzden bunları güzel bir şekilde geçiyoruz. Şimdi geldik zıt anlamlı sözcüklere. Anlamları birbirinin zıttı olan sözcüklere nokta nokta denir demiş. Anlamları birbirinin zıttı olan sözcüklere tabii ki zıt anlamlı sözcükler denir. Bu kadar basit. Zıt anlamlı, hatta şöyle yazalım. Sözcük denir diyelim. Şimdi buradaki kelimelerin zıt anlamını bulalım. İç kelimesinin zıddı dıştır. Küçüğün zıddı büyüktür. Sabahın zıddı akşamdır. İşte güzelin zıddı çirkindir. Ucuzun zıddı ne olabilir Tonguç evladım benim?
Pahalıdır öğretmenim.
Harikasın, pahalıdır. Bunlar birbirinin karşıtı olan, birbirinin zıttı olan sözcükler. Şimdi gel pratiğimize bakalım. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını bularak eşleştirelim demiş. Yine eşleştirme yapıyoruz. Ben yine renkli kalemlerimizi aldım. Giriş kelimesini ben yapayım. İlk kolayı ben yapıyorum. Giriş, hop şöyle eşleştirdim, çıkış. Peki ıslak kelimesini sen yap Tonguç'um. Islak kelimesinin zıttı nedir?
Kuru öğretmenim.
Harikasın. Kuru diyorsun. Hemen şöyle kuruyu alıyorum. Şöyle karşısına getiriyorum. Devam edelim. Doğru sözcüğünün zıttı nedir Tonguç'um?
Yanlıştır öğretmenim.
Harikasın. Böyle alıyorum. Güzelce koydum. Tamam. Peki iyi sözcüğünü de ben yapayım. İyi sözcük kolaymış. Kolayları ben kendime alıyorum şöyle. İyinin zıttı hop şöyle kötü diye alıyorum. Tamam. Geldik doğal. Doğal sözcüğünün zıttı da Tonguç evladım benim nedir?
Yapaydır.
Harikasın, yapay. Zaten çok kolay bir alıştırma oldu. Çünkü gözüküyor her şey. Doğal, yapay. En son katı kaldı. Katının zıttını da yazalım ve bu kısmı da bitirmiş olalım. Katının zıttı da zaten kı sıvı olduğunu şöyle rahatlıkla görebiliyoruz. Tamam. Nasıl gidiyor Tonguç'um?
Çok keyifli ve eğlenceli gidiyor öğretmenim.
Çok keyifli, çok eğlenceli, çok kolay. O zaman harika diyoruz ve hep beraber e, tüm bizimle beraber doğru yapan arkadaşlarımızı alkışlayıp hemen e, sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin zıt anlamı vardır diyor. Şişe, şişenin zıttı yok. Yorgan, hayır canım, yorganın zıttı yastık olmaz.
Yastık öğretmenim.
Yorganla yastık birbirini tamamlayan şeyler. Yani yorgan, yastık, çarşaf bunlar ayrı. Bunlar zıt değil. Pahalının zıttını söylemiştik. Pahalının zıttı neydi? Şöyle e, şey yapalım. Şöyle Ok koyalım. Ucuz diyelim ve C seçeneğini işaretleyelim. Şimdi geldik eş sesli sözcüklere, yani sesteş sözcüklere. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere sesteş, yani eş sesli sözcükler denir. Yazıyorum şöyle, eş sesli, e, yay ayraç içinde diğer adını yazalım. Sesli sözcükler denir. Mesela yaz sözcüğü hem yazı yazmak olur hem de yaz mevsimi olur. Çay sözcüğü hem içtiğimiz çay olur hem de ırmak nehir olan çay olur. Ekmek sözcüğü hem yediğimiz kahvaltı yediğimiz ekmek olabilir hem de toprağa ekmek olabilir. Gül sözcüğü hem çiçek olan gül olabilir hem de gülümsemek olabilir. Sen başka söyleyebilir misin Tonguç evladım benim?
Yüz sözcüğü.
Evet, yüz sözcüğünü söylemiştik. Yüz sözcüğü hem sayı olan yüz olabiliyordu hem de sima olan yüz olabiliyordu. Başka aklına geliyor mu Tonguç evladım benim?
Bin sözcüğü öğretmenim.
Harikasın. Bin sözcüğü. Hep sayılardan <laughs> gidiyorsun sen de. Bin sözcüğü hem sayı olan bin olabilir hem de ata binmek olur diyorsun. Şöyle bir tane at çizeyim. Gerçi ben çok güzel çizemiyorum ama şöyle e, nasıl yapalım? Şöyle atın ayaklarını yapmaya çalışayım.
Biraz kanguruya benzedi öğretmenim.
Evet, biraz kanguruya benzedi. Haklısın Tonguç'um. Teşekkür ederim çizimle alakalı yorumundan dolayı. Şöyle ata binmek olsun. Tamam mı? Dolayısıyla bin sözcüğü, yüz sözcüğü bunlar da yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Şimdi aşağıdaki cümlelerde bulunan eş sesli kelimelerin diğer anlamıyla ilgili bir cümle kuralım demiş. Oo, bu seferki alıştırmamız zor. Diğer anlamıyla alakalı cümleler kuracağız. Şimdi bizim kaz kümesten kaçmış diyor. Kaz sözcüğü e, nedir? E, bir sesli sözcüktür. Bununla alakalı e, bir, şimdi kaz dedi normal tavuk, hindi, kaz böyle e, kümes hayvanlarından kazdan bahsediyor. Bizim sesli sözcüğümüz de toprağa kazmak olacak. O zaman ne diyelim?
Lütfen tarlayı dikkatli kaz.
Güzel cümle kurdum. Tamam, yazıyorum. Lütfen tarlayı dikkatli kaz diyorsun. Ben de senin söylediğin cümleyi yazıyorum. Dikkatli kaz. Buradaki kaz ne oldu? Kazmak eylemi oldu. Bugün köye dolu yağdı. Şimdi bu dolu derken nedir? Hani böyle kar yağar, yağmur yağar, dolu yağar ya, onun gibi oluyor. Şimdi bize dolu olan, sesleş olan dolu ne olabilir? Bir şeyin boş ya da dolu olması. O zaman mesela bu kalem kutusunun içi dolu gibi mesela. Tamam ama şöyle yapalım. Şöyle çıkarıyorum. Bak bu sefer boş. Boş, dolu. Yani bu doluyla öbür dolunun arasında tamamen anlam farkı var. Şimdi o zaman e, bununla alakalı bir cümle kuralım mesela. Ne diyelim?
Bardaklar suyla dolu.
Çok güzel söyledin. Bardaklar, bardaklar e, su ile dolu diyorsun. Çok güzel. Ben de bardaklar su ile dolu ifadesini yazdım. Tahtadaki sayı yüz diyor. Hmm, buradaki yüz sayısından bahsediyor. Biz ne diyebiliriz? yüz ile alakalı.
Yüzümde bir kalem izi var.
Çok güzel söyledin. Yüzümde bir kalem izi var diyorsun. Yüzümde, yüzümde bir kalem İzi var diyorsun. Buradaki yüz ise sima olan yüz. Tamam. Evet, şimdi güzel bir şekilde konumuzu öğrenmiş olduk. Hepiniz harikaydınız arkadaşlar. O zaman şimdi ödev zamanı. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim kitaplarımız iki seviye. Bir öğrenme kaynağımız var. Yani sıfırdan üçe serisi. Burada öğrenme kaynağımızdaki ödevimize baktığımızda hemen Türkçe açıyorum. Şimdi bu konuları öğrenmiştik. Eş ve zıt anlamlı sözcüklerdeyiz. Burayı güzel güzel çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Burada konu anlatımımız var, burada sorumuz var. Karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden dinleyebilirsiniz. Bir de yükselme kaynağımız var. O da Zoru Bankası. Zoru Bankası'ndaki ödevlerimizi hemen açmak istiyorum. Türkçe açtığımızda burada eş ve zıt anlamlı kelimelerle alakalı hem dikey hem yatay sorularımız var. Karekodu okutarak yine sorularımızın çözümünü uzman öğretmenlerden dinleyebiliriz. Mükemmel bir ders çıkardın Tonguç evladım benim. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten arkadaşlar da çok iyiydiler. Ben de onları e, buradan soruları doğru cevapladıklarını hissediyorum. Hadi bakalım konumuzu bitirmiş olduk. Şimdi ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yollayalım.
Teşekkürler, görüşürüz öğretmenim.